Parkinson sinir sisteminin Parkinson sinir sisteminin ilerleyici nörodejeneratif bir hastalığıdır. Hastalık ilk kez İngiliz bilim adamı James Parkinson tarafından keşfedilmiş ve astımlı felç adını almıştır. Parkinson ekstra piramidal motor sisteminin hastalığıdır. Nedeni dopamini sentezleyen nöromediyatör miktarlarının azalması olarak görülse de Asıl nedeni yıkım ve subtantia dopamin eksikliğidir. Dopamin sentezi %50'nin altına düştüğünde zaten parkinsonizm sendromu da oluşmuştur. Bu sistem kas tonusumuzu ve otomatik hareketlerimizi sağlar. Bu sendrom sırasında hastalarda akinetik hipertonik bir durum gelişir. Yani hastalarımızda kas sertliği, kas gerginliği, titreme, denge bozuklukları, vegetatif psişik değişiklikler olur. Avrupa Parkinson Derneği'nin açıklamasına göre Dünyada 7 milyon kişi bu hastalıktan etkilenmektedir. Dernek bu belirtiye sahip hastalıkları da birkaç grup altında incelemiştir. Sinir sisteminde genetik ve diğer kalıtsal dejeneratif hastalıklardan kaynaklananlara Parkinson hastalığı ancak bu belirtilerin aynı zamanda birçok hastalıkta önde gelen semptomlar arasında yer almasıyla ortaya çıkan belirtiler bütününe ise Parkinsonizm sendromu adı verilmiştir. Bunlar arasında başlıcaları serebral dolaşım bozuklukları, beynin iltihaplanması yani ensefalit, beynin çeşitli zehirli maddelerle zehirlenmesi, mantarlar, toksik ürünler, çeşitli nöroleptikler, uyku haplarının kontrolsüz ve gelişigüzel kullanımı neticesinde Parkinson sendromu ile karşılaşabiliriz. Hastalığın en sık 45-65 yaş arası erkeklerde ortaya çıktığını ve hastalığın iki formu olduğunu belirtmek isterim. Birincisi akinetik sert yani hareketsiz donmuş hali ve ikincisi ellerde titreme şekli. Ancak her iki durumda da karma olarak bazı hastalarımızı görebiliriz. Akinetik formu incelediğimizde sertlik, kas tonusunun dişli çark şeklinde artması hastanın kolunu normal şekilde açıp bükmesine, sandalyeden ayağa kalkmasına ve yürümesine engel olur. Bu hastalar genellikle bacaklarını sürükler ve yürürken elleri, ayakları, dirseklerden, dizlerden bükülü görünümdedir. Başlarını bir yandan diğer yana eğmeden düz yürürler. Hastalık arttıkça hastanın uzaktan görünümü ile Parkinson hastası olduğu anlaşılabilir. Zamanla baş öne doğru eğilir sırttaki foz artar. Hastalığın ikinci belirtisi ellerde titremedir demiştik. Ellerdeki bu tremor hali sakinlikte artar, hareket halindeyken azalır. Hasta uyurken genellikle tremor gerçekleşmez. Ayrıca heyecan ve stres halinde tremor hali bu sefer daha da artış gösterir. Bu tür hastalarda vegetatif disfonksiyonlar da vardır. Örneğin hastanın yüzü terler, sık idrara çıkma, kabızlık, yutma göçlüğü olur. Yüz ifadesizleşir. Hastalığın ilerlemesi devam ettikçe ruhsal değişiklikler, örneğin sosyal hayattan geri çekilme, depresyon, aynı soruları defalarca sorma, korku gibi belirtiler ortaya çıkar uykusuzluk çeken hastalarımız da vardır. Modern zamanlarda bu hastalığın tedavisinde semptomatik tedaviler ve cerrahi tedaviler kullanılmaktadır. Esas inceleme beyin MR'ı olup ultrason taraması ile hastanın beyninde ne gibi değişikliklere sahip olduğunu da öğrenebiliriz. Modern tıpta bu hastalığın tedavi etmekte dopamin yerine geçen ilaçları kullanarak hastalığı önlemeye çalışılır. Kullanılan bu ilaçların dozu ise kademeli olarak gittikçe arttırılır. Çünkü hastalara zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe başlanılan ilaç dozu maalesef onlara fayda sağlamaz ve dozlar arttırılmak zorunda kalınır. Dozlar arttıkça toksik etkileri doğrudan hipotobiliyer sisteminizi etkiler. Karaciğerin detoksifikasyon fonksiyonunu bozar ve tüm bunlar iç organların çalışma prensibi bozulduğu için beynimizde etkilenmiş olur. İntegratif tıpta bu hastalığın tedavisi tamamen farklı olması sebebiyle önce bu hastalığın patogenezine ve nedenine yönelik tedaviye başlıyoruz. Bunun için drenaj detoksifikasyonu yapıyoruz. Beyindeki toksinlere, zararlı maddelere, ağır metalleri ve mantarları çeşitli boşaltım organları yardımıyla hem oral hem infüzyon tedavisiyle vücuttan atıyoruz. Sonraki aşamada organları güçlendirmek için çalışıyoruz. Hedef organları korumak ve desteklemek için bu organ preparatları ile cilt üzerinde özel noktalardan enjeksiyon yapılıyor. Diyelim ki karaciğer detoksifiye etmek istiyorsak, karaciğerin iz düşümüne karşılık gelen noktadan doğrudan homoepatik preparatları kullanıyoruz. Ya da bağırsaklarda bir problem varsa bağırsaklardaki noktalardan yine farklı homeopatik ilaç kullanmaktayız. Bugün modern tıpta biliniyor ki bağırsaklarla beyin arasında ciddi ve büyük bir bağlantı var. Daha basit bir anlatımla sızdıran bağırsak sendromu adı verilen bağırsak astlarının güçlü olmaması durumunda çeşitli mikropların, toksik maddelerin ve ağır metallerin kana karıştığı portal damar yoluyla karaciğere taşındığı bir sendrom vardır. Karaciğer artık yeterince güçlü olmadığı için bu toksik maddeler doğrudan beyne gider ve bu sefer dejeneratif hastalıklar beyinde ortaya çıkar. Bunu önlemek için mutlaka bağırsak rehabilitasyonu yapılmalıdır. Bağırsak rehabilitasyonu için mikrobiyolojik tedavi uyguluyoruz. Bunun içinde çoğunlukla homeopatik ilaç kullanıyoruz. Çünkü bu uygulama kendi içinde LGA'nın sentezlenerek bağırsağın mukoz azarının eski haline gelmesini sağlar ve bağırsağın mukoz azarı zarar görmüşse bu ilaçları hasarı giderir ve bütünlüğünü devam ettirir. Ayrıca sızdıran bağırsak sendromunu azaltır, tüm bu aşamalar kademeli olarak gerçekleşir. Sonraki aşamalarda homeopatik diğer preparatlar kullanılır. Bağırsak mikrobiyotasını destekleyen mantarlardan türetilen başka enterik müstahserler de vardır. Bağırsaklarımız sağlıklı, düzgün çalışıyorsa, bağırsaklarımızda sentezlenen serotonin miktarı da doğru seviyede olacaktır. Biliyorsunuz ki serotonin mutluluk hormonudur. Biz böylelikle bu grup hastalarda depresyon çok görüldüğü için bağırsakların düzgün çalışmasını sağlayarak hastalarımızda depresyonun da önüne geçmiş oluyoruz. Ya da var olanının tedavisini tamamlıyoruz. Sonraki aşamalarda ise enerji blokajını kaldırmaya çalışıyoruz. Çünkü bu tür hastalar huzursuzdur. Kas gerginliği o kadar fazladır ki hasta ayakta duramaz, oturamaz, yürüyemez. Hastanın bu halinde vücut meridyenindeki aktif noktaları enerji blokajını kaldırmak için kullanırız ve bunu tedavi süresince her gün tekrar ederiz. İlaçlar integratif yöntemde her hasta için sağlığı ve durumuna bağlı olarak hastaya özel düzenlenir. Bu tür preparatlar tamamen doğal olarak elde edilen zenginleştirilmiş, pire mikrodozlarda vücuda uygulanan herhangi bir yan etkisi bulunmayan, sadece serebral şikayetlerin ortadan kalkması, mikrosirkülasyonu hızlandırarak iyileşmeyi ve onarımı sağlamaya yöneliktir. Parkinson hastalığında mitokondriyal eksiklikler mevcut olduğundan hastalarımızda hem enerji blokajı hem de oksijen eksikliği oluşur. Hem bu oksijen ve enerji eksikliğini gidermek hem de hastanın genel ruh hali üzerinde çok etki iyi bir etkiye sahip mitokondriyal eksikliği düzeltmek için dönüşümlü olarak ozon tedavisi ve oksijen tedavisi kullanıyoruz. Çünkü ozonun kendisi hem bir antioksidandır hem de kan mikrosirkülasyonunu iyileştirir. Bununla birlikte tüm dokulara da oksijen sağlar. Bahsi geçen hastalara osteopatik tedavi de uygulanmaktadır. Böylece kroniosakral osteopatik yöntem ile kemik kas bağı arasındaki dengeyi yeniden kuruyor ve organların ritmik çalışmasını sağlıyoruz. İntegratif tıpın Parkinson hastalarına yaklaşımının tamamen farklı olduğunu düşünmüş olabilirsiniz ki amacımız da budur. Halen takibimiz altında olan hastalarımızdan bazıları antiparkinson ilaçlarını azaltmışlardır. İntegratif tıp tedavilerimiz sonrasında Hastalar bizim verdiğimiz ilacı günde iki kez alıyorlar. Hatta daha önce reçete edilen diğer ilaçlarını tamamen bırakan ve kendini çok iyi hisseden iki hastamız var. Parkinson ve sinir sisteminin diğer dejeneratif hastalıklarının tedavisi çok zor olmasına rağmen, biyolojik tıp kliniğinde bu ve diğer tedavisi zor hastalıkların integratif tıp yöntemlerini kullanarak tedavisinde büyük başarı elde ettiğimizi de belirtmek isterim.